İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Güzel Sanatlar Galerisi sergi salonundan sesleniyoruz. Sevgili seyirciler, burada gerçekten de çok sizlere geniş şekilde göstermek istediğimiz bir sergi açıldı. Bu sergiyle ilgili geniş şekilde hem bilgi alacağız hem de göstereceğiz. Öncelikle bir hocamızdan başlayalım. Sizi bir tanıyalım.
Yasemin Ergelen, Balıkesir Halk Eğitim Merkezi'nde ücretli öğretmen olarak görev yapıyorum.
Evet.
2008 yılında Balıkesir'e geldim. 2008 yılından beri Balıkesir Halk Eğitim Merkezi'nde çalışıyorum. Anadolu motiflerinin dili artı çerçevenin dışındaki Ebru diye iki başlık altında bir sergi hazırladık arkadaşlarla beraber. Toplam bir yıl sürdü. Bir yıl içerisinde üretimimizi yaptık ve 11 Kasım'da da sergimizin açılışı oldu.
Evet. 11 Kasım dün yani. Dün açılışı oldu. Şimdi çerçevenin dışına taşan bir Ebru ne demek? Onu önce öğreneceğiz ama şimdi öncelikle başka o diğer Anadolu motifleri olayını bir isterseniz şey yapalım. Nedir bu? Neler yaptınız? Neler yapmayı planladınız? Muvaffak olabildiniz mi?
Şimdi biz bunu zaten 3 yıldan beri çalışıyoruz. Geçen sene açtığımız sergimiz Anadolu motifleriydi.
Evet.
Anadolu motiflerinin dili diye bu yıl sergimizin açmamızın sebebi toplam 30 öğrenciyle çalışıyoruz biz. Bu Türkiye'de müzelerde bulunan birçok halının, kilimin örnekleri var şu anda. Görülenler birebir reprodüksiyonudur.
Evet.
Yani kilimlerimiz olsun, halılarımız olsun, müzelerde sergilenen, gerek İslam Eserleri Müzesi'nde, gerek Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün müzesinde sergilenen kilimler. Öğrenciler burada hem bizim bir kültürümüzü öğreniyorlar, genel kültürleri artıyor, hem de gelecek nesillere bunları aktarıyoruz. Çünkü bunların çoğu depolarda çürümeye mahkum olan ve unutulmuş olan kilim örnekleri, halı örnekleri. Bunlar da duygu ve düşünceleri anlatıyor, renkler insanın ruh halini anlatıyor. Şöyle söyleyebilirim size, Anadolu'da eğer erini, yiğidini kaybetmiş bir kadın varsa onun renkleri her zaman koyudur. Canlı renk kullanmaz. Doğum varsa canlı renk kullanır. Hayat ağacı motifleri kullanılır. Kuş motifleri kullanılır. Kuş motifleri bu dünya ile öbür dünya arasındaki ruhun simgesidir. Hem bunlar öğreniliyor kursumuzda, hem insanlar duygu ve düşüncelerini. Bir de şunu söyleyebilirim. Her kursiyerimiz kendine özgü halı kilimi seçiyor. Yani renk olsun, desen özelliği olsun, kendinden bir şeyler bulabileceği örnekleri seçiyorlar ve onları çalışıyorlar. Toplam 416 saattir kursumuzun süresi. 416 saat boyunca iki tane kilim veya halı örneği çıkartabiliyoruz.
Peki hocam, şimdi sizi alayım ben, arkadaşlarınız otursun. Şurada Şu iki birkaç örnek var burada. Bir iki tanesini şöyle inceleyelim. Şimdi burada gördüğümüz şu küçük olarak bu şekilde mi yapılmış? Bu numune göstermek için mi?
Normal, şöyle söyleyeyim, 18. yüzyıla ait bir kilim örneği bu.
Evet.
Ve gerçek ebatı 142 çarpı 183 santimdir. Biz bunu 50'ye 70 çalıştık. Yani gerçek ebatını çalışmamız mümkün değil. Sadece bunu küçülterek çalıştık. Burada da kullanılan motifler ruhu sürekliliğini ve ölümsüzlüğü simgeleyen motifler var. Çengel motifleri var. Çengel aynı zamanda nazarla ilgilidir. Göz motifi nazarla ilgilidir. Yani içerisinde 4 tane gözüken küçük küçük parçaların bulunduğu motifler şunlar çengel motifidir. Kurt ağzı motifleri kenarlarda bordür olarak dokunmuştur. Alınlık ve ayaklığı vardır.
Renk ayrı ama simetrik mi bu? Yarı yarıya simetrik değil, değil mi?
Simetrik değildir. Şöyle kilimlerde ve halılarda simetrik aramayalım.
Evet.
Çünkü dokuyucu onun karşısına oturduğunda o anki ruh hali neyse ona göre dokur. Yani kesinlikle bunda bir simetri, bir renk sürekliliği, devamlılığı görünmez.
Peki bunu nerede dokudunuz?
Bu dokunmadı.
Dokunmadı.
Bu sadece dokunmuş olan halının şu anda bu galiba Vakıflar Konya Karaman yöresi de Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün Halı Müzesi'nde gerçek örneği.
Evet. Konya Karaman yöresi diyor. Evet, pardon. Hı.
Biz sadece gerçek örneği hayatta kalsın diye, yaşatılsın diye öğrencimiz bunun resmini yaptı.
Ha, resmini yap.
Bu bir resimdir. Evet, resimdir.
Üzerine resmini yaptı. Bir şeyin
Kumaşın, telanın üzerine resmini yaptı.
kumaşın üzerine. Bütün bunların hepsi öyle mi?
Evet, hepsi öyledir.
Ha, motiflerin kaybolmaması için, bunların örneklenmesi için yapılan resimler bunlar.
Kaybolmaması için, evet, örneklenmesi için resimlerdir.
Şunu da gösterelim. Erol'dan da rica edelim. Şununla da ilgili bilgi alalım.
Yahyalı ve Avşar çift göbekli bir kilimimizdir bu da. Gerçek ebatı 124 çarpı 104 santimdir. Biz 50'ye 70 çalıştık. Eli belinde motifi kadını simgeler ortada. Genelde Anadolu kadınları ellerini bellerine koyarak dururlar.
Eli belinde.
Evet.
Evet. Burada Balıkesir yöresinden var. Evet.
Yöresine ait bir kilimimiz bu da. Gerçek ebatı 35 çarpı 25 santimdir. Biz de aynı ebatı çalıştık. Gerek Çanakkale olsun, gerek Balıkesir olsun motif geçişleri mevcuttur bunda da. Cennetin bir araya geldiği Ana tanrıçanın simgeleri vardır içerisinde. Orijinalindeki yırtıklar da dahil olmak üzere birebir orijinali çalışılmıştır. Yani orijinal kilimi müzede gezdiğinizde şuradaki yırtıklarını göreceksiniz. Bunda da aynısı. Aslına uygun olarak çalışıyorlar.
Bu biraz İslamiyet öncesi Anadolu gibi mi medeniyetler değil mi?
Medeniyetleri, evet medeniyetleri.
O öyle tahmin ettim çünkü.
Evet öyle.
Evet. Peki şimdi bunlarda nasıl bir boya kullandılar?
Biz bunlarda guaj boya kullanıyoruz. Guaj boya verimli oluyor.
Guaj boya.
Guaj boyayla çalıştığımız için 3 ana renk kullanıyorlar. Ara renkler kullanmalarına izin vermiyorum. Aynı zamanda renkleri öğreniyorlar öğrencilerimiz. Renk karıştırmayı, abraj nedir, işte eskitme nedir, bunları öğretiyoruz onlara.
Evet.
Güzel, verimli bir çalışma oluyor.
Peki burada daha çok güzel örnekleri var. Şöyle yine evet.
Mesela şu Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün Halı Müzesi'nde bulunan bir kilimimizdir. Şarkköy kilimidir bu. Ortada kabileyi simgeleyen, yörük boyunu simgeleyen ve kırmızıyla, özellikle kırmızıyla yapılmış bir kabile reisinin çadırı, obağı vardır. İçinde hayat ağacı ve kuş motifleri vardır. Hayat ağacı ruhun simgesini, devamlılığını gösterir. Diğer kuşlar da bu dünya ile öbür dünya arasındaki bağlantıyı sağlar. Kuşların yanında el ve tarak motifleri vardır. El de bu dünyaya olan minneti Tanrı'ya, Allah'a gösterme ile ilgili dokunmuştur. Bu da mevcut olan kilimlerimizden bir tanesi.
Evet.
Bu deve kilimidir aynı zamanda iki şark arasında. Bir tanesi Konya yöresinde, bir tanesi de Manisa yöresinde bulunup ortadan ikiye dikilmiş bir kilimdir.
Evet.
Çeşitli kilimler.
Bir de zannediyorum heybe.
Evet, deve kilimi dediğimiz kilimlerimiz var.
Orada bir evet, deve kilimi dediğiniz, evet. Evet. Şu.
18. yüzyıla ait bir deve kilimi bu da. Bukağı motifleri ve eli belinde motifleri vardır. Bukağı motifi, bukağı dendiğinde daha doğrusu atların ayaklarına önceden insanlar sabit kalabilsinler diye bir demir bağlarlarmış. O demir belli bir süre atın ayağında durur. Daha sonra da o at o aileye ve o yöreye, o kişiye sahip olduğunu bilirmiş. Bir daha bağlanmazmış. Burada da Anadolu'da insanlar duygu ve düşüncelerini anlatırlarken bu kığ motifini kullanarak şey yapmışlar. Kadın erkeğine bağlıdır, erkek kadınına bağlıdır, aileye bağlıdır, çocuğa bağlıdır ifadesi çok çok kullanılmıştır.
Evet Yasemin Hanım, siz literatüre de çok şeysiniz, hakimsiniz.
Tabii, evet.
Evet, güzel bir şekilde de Aktarıyorsunuz.
Zaten bakın Genel Müdürlüğü'nün Halı Müzesi'nde bir yıl çalıştım.
Evet.
Suzan Bayraktaroğlu hocamızla beraber çalıştım.
Öyle mi? Evet, evet.
İzmir'den geldiğimi söylemiştim size. İzmir'de de Bornova Halk Eğitim Merkezi'ndeydim. Burada da işte Balıkesir Halk Eğitim Merkezi'ndeyiz. Balıkesirlilere bunları tanıtıyoruz.
Peki Ebru'lara geçmeden önce buradaki bunlar mintan mı kaftan mı? Evet.
Kaftanlarımız şöyle, 416 saat olduğunu söylemiştim kursumuzun.
Evet.
416 saatin içerisinde motif çizim teknikleri kursumuzun adı. Öğrencilerimize ve kursiyerlerimize tasarım yapma gücünü kazandırmak için bunlar yapıldı. Bunlar da Topkapı Sarayı'nda İslam Eserleri, Topkapı Sarayı'nda İslam Eserleri Müzesi'nde bulunan çiçek örnekleri, hatayiler, pençler ve laleler, karanfillerle olan kaftan örneklerimiz, tasarımlarını öğrencilerimiz yaptı.
Şöyle yaklaşalım istersen. Evet.
Yani birebir tasarımı öğrencimiz yaptı.
Öyle mi? Mesela şu tasarımı öğrenciler yaptı.
Çünkü bu yeteneği ve bu kabiliyeti öğrencilerimize veriyoruz. Yani bunu yapabilme kabiliyeti zaten
Kendilerini de geliştiriyorlar zaten.
evet, geliştiriyorlar. Ona göre farklı 14 tane kaftanımız var. 50'ye yakında kilim ve halı örneklerimiz var. Kursiyerlerimiz böyle çalışıyorlar. Zamanlarını geçiriyorlar. Haftanın 4 günü geliyorlar. Sabahtan geliyorlar ders.
Peki şimdi o öğrencilerimizle, arkadaşlarınızla, onlarla biraz konuşalım. Sonra da Ebru'lara geçelim. Evet, şöyle ben araya oturayım bu defa. Evet, sizleri birer birer tanıyalım bakalım.
Merhaba, Özgür Turan adım. Geçen sene Yasemin hocamla tanıştım ve onunla tanışmaktan dolayı çok mutluyum.
Evet.
Benim için büyük bir terapi oldu kurs. Mutluyum.
Şimdi geçen yıl kaç saat dediniz? 460. 416 saat. O bir yıl falan sürüyor anladığım kadarıyla. Bir sezon sürüyor. Onun öncesinde, bu kursa katılmadan önce de böyle bir yeteneğiniz var mıydı? Doğuştan böyle bir yetenek var mıydı yoksa tamamen burada mı geliştirdiniz?
Tamamen burada öğrendim. Hatta ben bunları yapabileceğimi hiç düşünmüyordum. İğne iplik almamıştım elime bugüne kadar.
Evet.
Yasemin hocam bana yardımcı oldu. Yapabildiğimi gördüm ben de.
Peki bunu yaparken böyle bütün dertlerinizden uzaklaşıyor musunuz? Bir terapi dediğiniz için onu anlıyorum. Günlük o kargaşadan uzaklaşıp kendinizi başka bir şekilde mi buluyorsunuz? Nedir bu?
Kesinlikle öyle. Ben birinci dönem devam etmemiştim. O dönemde de oğlum yatılı okumaya gitmişti. Kendimi çok iyi hissetmiyordum. Ama arkadaşlarımın baskısıyla geldim. İkinci dönem bütün o sıkıntılarımı gerçekten hafifletti. Yani sabahtan öğlene kadar olan süreç benim için çok iyi geçiyordu. Bunlar için koşturmak, malzeme için koşturmak, fikir almak beni gerçekten rahatlattı. Bu sene de devam ediyorum zaten.
Haftanın kaç günü vardı?
Haftanın 4 günüydü.
4 günüydü. O gittiğiniz süre ne kadardı? Bir günde ne kadar süre ayırıyordunuz?
Bir günde 5 saat.
5 saat ayırıyordun. Ama tabii o 5 saatin nasıl geçtiğini anlamıyordun.
Anlamıyorsunuz gerçekten. Çünkü birçok değişik insanla tanışıyorsunuz, arkadaş oluyorsunuz.
Evet. Şimdi size şöyle diyebilirler, hoca hanıma da söyleyeceğim. Tabii onların boş vakti var. Onlar kendilerine vakit ayırabiliyorlar da onlara gidiyorlar. Bizim zamanımız mı var canım diyenler olabilir. Onlara ne tavsiye edersin?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Biz zamanı var diyen arkadaşlara veya bizim zamanımız yok diyen arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum ben. İnsanlar kendilerini evden dışarıya çıkartabilmeliler. Bizim kursiyerlerimizin de zamanları yok. Eşleri var, çocukları var. Bu arada benim de 5 yaşında bir oğlum var.
Evet, evet.
Şu anda oğlum babasıyla beraber yapabiliyorlar.
Yani bu işleri yaparken biraz
Yapabilme gücünü kendilerinde hissetmeleri gerekiyor. Arkadaşlarımız birçok sosyal etkinlikte katılıyorlar. Yani yapıyorlar. Reyhan Hanım'ın bir kızı var, üniversiteye hazırlanıyor. Perihan Hanım'ın bir tane oğlu var, üniversiteye hazırlanıyor. Hem onlarla uğraşıyorlar hem de gelip burada kendilerine bu konularla ilgili geliştiriyorlar.
zaman ayırıyorlar.
Zaman ayırıyorlar.
Tabii ki ben biraz bu konulardaki düşüncelerinizi almak için öyle bir soru yönelttim. Ama tabii ki vakit bulunabilir. Evet. Hayır, bir de cumartesi pazar mesela hafta içi çalışanlara var mı öyle de?
Cumartesi pazar kurslarımız da var. Haftanın belli günlerinde akşam kurslarımız da var. Ben akşam kurslarına da gidiyorum. Ebrularımız mesela akşam kursu yapılan Ebrular. Onlarda da tamamen Milli Eğitim'in öğretmenleri katıldılar. Müdür yardımcım da dahil olmak üzere Sabiha Gürsoy katıldılar ve Ebru'yu da yaptılar.
Evet. Peki sizi tanıyalım.
Ben Reyhan Kaya.
Evet Reyhan Hanım. Sizde de aynen mi? Önceden pek fazla bu konuda çalışmanız yok ama burada öğrendim mi diyorsunuz?
Evet, aynı şekilde ben de emekli olduktan sonra can sıkıntısıyla bir kere kursa geldim. Geçen sene sergiye geldim. Burada o sergide çok beğendik, hoşumuza gitti. Biz de gelebilir miyiz dedik ve telefonla görüşüp buraya geldik ve iyi ki de gelmişik.
Evet, o sergiler, ya daha doğrusu böylesi sergiler cezbediyor değil mi sizleri?
Maalesef evet.
Evet.
Onlar işte o gün bugündür buradayız. İşte bu sene tekrar yine devam edeceğiz. Çünkü çok
Ebru mu sizin yoksa o kilimler?
kilim, kaftan bu şekilde çalışmalarımız var ve çok da dediğim gibi çok mutluyuz, çok memnunuz. Çok da güzel oldu. Ben emeklilikten sonraki boşluğumu bu şekilde doldurdum.
Peki bitti mi şimdi kurs? Tekrar devam edecekler mi?
Tabii yenisine başlayacağız ve devam edeceğiz.
Öyle mi? Ha, daha devam edeceksin. Olmasa da tekrar gideriz diyorsun. Evet, sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Sümeyye Güner.
Evet Sümeyye Hanım.
Evet.
Sizde de mi öyleydi? Nasıldı?
Benim de evet, benim de öyleydi. Yani bu kursa gelmek benim için çok büyük bir şans.
Evet, yani çok mutluyum. Çok güzel şeyler öğrendik Yasemin Hanım sayesinde.
Ama biraz da el yatkınlığı olması lazım canım bütün bunları yapmak için yani Ebru da dahil. Ebru zaten o da elli. Evet.
Yani tabii muhakkak öyleydi ama buraya gelmek çok güzeldi. Yani burada el becerilerimiz daha fazla gelişti. Çok güzel şeyler öğrendik yani çok.
Şimdi gelmeyen, yani vakti olup da buralara gelmeyenle hanımlara ne tavsiye edersin?
Vallahi hiç evde oturmasınlar.
Öyle mi?
<laughs> Bence hemen çıksınlar gelsinler. Evet, burası çok büyük bir terapi yani. Evet, bayanlar için çok güzel, çok güzel bir terapi.
Evet. Peki çoluk çocuk nasıl karşılıyor böyle şeyi? Evdeki çocuklar?
Vallahi onlar çok memnunlar.
Anne.
Ortaya çıkanları görünce iyi ki gitmişsiniz anne diyorlar.
Öyle mi? Sizde de öyle mi?
Evet, evet. Oğluma gösterdim dün akşam resimleri. Çok beğendi. Eşim de gurur duyuyor. Ve devamlı arkandayım diyor.
Evet.
O yüzden ben de çok mutluyum.
Eşler zaten bakın işte Yasemin Hanım ne diyor? Çocuğa şu anda bakıyor diyor. Eşler destek vermese bu iş olmaz gibi geliyor bana.
Evet, evet, evet. Yani sürekli yanımızda.
Evet.
Bu da mutlu ediyor. Bir şeyler ortaya çıkarmak, beğeni toplamak beni gerçekten çok mutlu etti.
Şimdi Yasemin Hanım, Ebru'yu biliyoruz, Ebru sanatını. Biz o konuda çok sergide gezdik ama siz burada bir şey atıyorsunuz. Çerçevenin dışına taşıyan diyorsun. Çerçevenin dışına taşma ne anlam içeriyor?
Şöyle söyleyeyim size, bizim normalde Ebru kurslarımızın saati 160 saattir. Burada Ebru'nun tekniklerini öğretiriz öğrencilere ve kağıda alırız.
Evet.
Üniversitedeyken biz de aynı şekilde bunları yaptık. Yani kağıda aldık Ebru'yu. Ve hocalarımız bize kesinlikle geleneksel Ebru'nun dışına taşmayın dediler. O baskıyla yetiştik bizler. Bunu çok zaman düşündüm. Geleneksel Ebru kalsın mı yoksa başka yerlerde taşıyalım mı diye. Ve şuna karar verdim. İnsanlar bir tane Ebru yapıyor, iki tane Ebru yapıyor ve üçüncü de sadece yapma ile yapmama arasında gidip geliyor. Biz bunu böyle yapmıyoruz. Biz bunu günlük hayatımıza taşıdık. Çerçevenin dışındaki Ebru'yu üzerimizde giydik. Erkeklerimizin boyunlarına kravat olarak taktık. Bayanlara aksesuar olarak kolye uçları yaptık doğal taşların üzerine. Ev aksesuarları olarak seramiklerin üzerine yaptık. Bundan da öğrencilerim haz duydular. Yani yapmanın zevkine vardılar. Yaptıkça farklı desenler çıktı, farklı motifler çıktı ortaya. Daha sonrasında bunun doğru yolda olduğumu hissettim ve devamı geliyor. Yani bu sadece bu yıl açılan bir kurs değil. Önümüzdeki yıllarda da bu kurslar devam edecek. Belki bizler Bu ebruları çocuklarımıza tanıştıracağız. Çünkü Ebru Türk sanatı değildir. İran'dan gelme bir sanattır. İranlılar sadece yazıtları, kitapları süsleyebilmek için yapmışlar ve Avrupa'da Türk kağıdı olarak biliniyor. Niçin biz Avrupa'da Türk kağıdı olarak bilinen şeyi tekstilimizde kullanmayalım? Belki ileride bir ünlü bir marka bunlardan bluzlar yapacak, pantolonlar yapacak, fularlar yapacak ve patentini alacak. Bundan önce bizler birazcık davranalım dedik ve böyle bir çerçevenin dışındaki Ebru dedik. Çok güzel olduğunu düşünmüyorum, biliyorum artık.
Evet, düşünme aşamasından çıktı, gerçekleşti ve artık bu şekilde eserler ortaya çıktı. Peki pratikte bunlar kullanılabilir mi? Mesela bu bluz zannederim değil mi?
Evet, kullanıyorlar.
Üste bayanları kullanıyorlar.
Şu anda kullanıyorlar. Evet.
Mesela akmadır, yağmurda şey olma falan gibi deformasyon olmuyor.
Hayır, hiçbir şey olmuyor. Deformasyona uğramıyor. Şöyle bir şey var. Bizler bunların kumaşları Ebru yapmadan önce şap dediğimiz hususta kumaşlarımızı şaplıyoruz. 90 derece makinede yıkadığınız takdirde ne renginin solması ne de boyanın veya desenin akması söz konusu değil. Ve şu bir gerçek ki yapılan iş sadece kişiye özel oluyor. Bir ikincisini tekneden aynı şekilde alamıyorsunuz.
Çıkması mümkün değil diyorsunuz.
Mümkün değil. Hayır, mümkün değil. Yani size bir kravat yapıldığında siz o kravat sadece sizde oluyor, başkasında olmuyor.
Evet. Kişiye özel yapılan o ebru özel oluyor.
Kişiye özel. Özel oluyor.
Evet. Peki bu tip çalışmalar anladığım kadarıyla devam edecek. Kurslar da devam ediyor. Kurs başladı mı şu anda?
Kursumuz şu anda başlamadı. Sergi dolayısıyla kursun başlamasını birazcık erteledik. Önümüzdeki hafta içerisinde kursumuz da başlayacak. Müdürümüz ve müdür yardımcımız bu konuda tam desteklerini sunuyorlar zaten. Sabiha öğretmenime de buradan teşekkür ediyorum. Balıkesir halkının Sabiha öğretmenimi tanımasını çok istiyorum. Gerçekten el sanatlarına ve el sanatlarıyla uğraşan bütün öğretmenlerimizin her zaman arkasında ve destekçisi. Bu böyle biline.
Evet, Halk Eğitim, Balıkesir Halk Eğitim zaten hep ses getiren güzel şeyler, değişik şeyler yapıyor. Ankara Tanıtım Günlerinde de standları vardı, çok güzeldi. Bu çalışmalarınızda size kolay gelsin diyoruz. Çünkü bütün bunlar yaşatılması gereken bizim kültürümüz değil mi?
Evet. Kültürümüz şöyle bir şey, yeni neslin kültürümüzü bilmesini çok istiyorum ve arzuluyorum ve hedeflerimden bir tanesi de müzelerde gerçekten şu anda çürümeye mahkum olmuş. Çünkü bu halıları belli bir süre içerisinde tutabiliyorsunuz. Belli bir süreden sonra kullanılan malzeme ister istemez çürüyor. Yani bunların koruması da yapılsa çürüyor. Bunu engelleyemiyoruz. Böylelikle en azından çürümesini engelleyebiliriz.
Gelecek nesillere aktarabiliriz diye düşünüyorum.
Peki size çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonrası için de başarılar diliyoruz. Sizlere de bu tabii siz bunu amatörce bir hobi olarak yapıyorsunuz anladığımız kadarıyla ama çok güzel bir çalışma ve aynı zamanda kendinize de terapi olduğunu da ifade ettiniz. Önemli olan o, insanın yaptığıyla mutlu olması. Bundan sonrası için de kolay gelsin diyoruz. Evet sevgili seyirciler, günlük siyasi haberler, programlar, gündem çok yoğun, kazalar, ölenler ama böylesi güzel etkinlikler de oluyor. Biz zaman zaman böylesi etkinlikleri programımızda taşıyoruz. Çünkü bunların gösterilmesi lazım, bunların bilinmesi lazım, görülmesi lazım. Bir şeyi unuttuk. Kaç gün duracak burada?
Cuma gününe kadar burada Balıkesir halkını bekliyoruz. Cuma gününe kadar sergilememiz devam edecek. Daha sonrasında da kurslarımız başlıyor zaten.
Peki Cuma'ya kadar gezebilirler. Evet, Cuma'ya kadar bu biliyorsunuz artık müzemizin yanında Güzel Sanatlar sergi salonu var. Orada izleyebilirsiniz, görebilirsiniz, gezebilirsiniz. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.